Hoş geldiniz.
Nasıl oldu? Daha iyi mi?
İyi iyi, daha iyi.
Çok şükür.
Şey ya, evde hiçbir şey kalmamış da ben de bir şeyler almaya gidiyordum. Ya aslında iyi oldu gelmeniz, kız yalnız kalmasın.
Bir şeye ihtiyaç var mı?
Sağ ol.
Daha iyi gördüm seni. Seninkiler kadar olmasa da senin için yaptım.
Olur mu öyle şey? Elinize sağlık.
Kızım.
Ben ablaya söz vermiştim hapiste. Hepimiz çıkacaktık. Babam börek yapacaktı bize. İkisi de yok artık.
Kızım benim, talihsiz kızım. Hayatın acısı bitmez. Ama biz tutunacak bir şeyler bulabiliriz.
Yok. Bu acı geçmiyor.
Yalan yok, geçmiyor. Ama biz istersek bir nebze rahatlatabiliriz. Hayat bazen güzel sürprizler de yapıyor. Hep bir kızım olsun istemiştim. Sen çıktın karşıma.
Teşekkür ederim.
Neden teşekkür ediyorsun?
Annem de olsa aynısını söylerdi bana. Onun için. Benim hayatımda sadece acı var. Bir de sırlar ve yalanlar. Herkes bir şeyler saklıyor benden. Hiçbir gerçeği göremiyorum artık. İyi ki siz varsınız.
Savcım iyi misiniz? Biz neden burada görüşüyoruz?
Bizi görecek kimse yok Ertan. Mobeselerde yok.
Ben size çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beni kurtarmak için çok şey yaptınız.
İkimizin de çıkarını oldu. Senin için yapmadım. Hoş. Seni kurtarmasaydım bile sen ağzını açıp konuşmazdın.
Yapar mıyım öyle şey?
Ben de onu söylüyorum. Yapmazdın. Aklından bile geçmezdi. Silahın yanında mı?
Evet.
Versene onu bana. Silahımı değiştirsem mi diyorum. Belki seninkinden isterim. Şimdi senin durumun ne? Açığa mı aldılar?
Evet savcım. Sağ olun.
Böyle aktif görevden alınan adamlarda genelde çok görülür. Ya kendilerini alkole veriyorlar ya da depresyona girip olur olmadık yerlerde intihar etmiş halde bulunuyorlar. Dikkat et.
Emredersiniz.
Gerçi ben seni işsiz bırakmam. Senin gibi güvenilir, ağzı sıkı adamı nereden bulacağım değil mi? Bu Yurdal Sargun'un yurt dışına kaçırdığı bir hemşire var. Meral hemşire. Burcu komiser onu kimin kaçırdığını arıyor. Olayda kullanılan aracın peşinde. Sen ondan önce bulacaksın.
Tamam. Burcu'nun öğrenmesine engel mi olayım?
Bilakis onun öğrenmesini sağlayacaksın. Bana haber vereceksin. Ben de sana ne yapacağını söyleyeceğim.
Emredersiniz.
Madem müteşekkirsin, hallet bunu.
Emredersiniz. Savcım. Bu?
Sende kalsın. Baktıkça sana yaptığım iyilikleri hatırlarsın Ertan.
Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.